Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Şimdi e, Feature araç çubuğunda yavaş yavaş komutlarımızı tanımaya, anlamaya ve niçin kullanıldıklarını anlamaya, bunun yanı sıra da bu arayüzün mantığını çözümlemeye çalışalım. Arkadaşlar, Feature araç çubuğu Sketch'in hemen solunda yer alır. Sketch ile işimiz bittikten sonra Feature araç çubuğuna geçerek buradaki komutların işlevlerini anlamamız gerekiyor. Şimdi burada bazı komutlar pasif, bazı komutlar ise aktif görünüyor. Peki neden bazı komutlar aktif, bazıları pasif? Bu bununla ilgili soru geldiği için hemen başlarken cevaplandırayım. Arkadaşlar, şu anda aktif olan birkaç tane komut direkt hacim elde etmenizi sağlar ama pasif olan komutların çoğu düzenleme komutlarıdır. Yani örneğin delik sihirbazı, kesme komutları, radüs yapma, pah kırma komutları veya çoğaltma komutları. Bunlar bir katı gövde üzerinde e, unsur ağacında görünen herhangi bir işlemi çoğaltmak, bir katı modelin üzerine e, radüs yapmak ya da bir katı gövde üzerinde boşaltma işlemi yapmak için kullanılan komutlar olduğu için ortamda herhangi bir komutun, herhangi bir katının bulunmasını beklerler. Ortamda herhangi bir katı model yoksa üzerinde yuvarlatma, kesme işlemleri yapamayacağınız için komut haliyle pasif durumdadır. Burada aktif olan gördüğünüz iki tane komut ise hacmi oluşturma, ilk katıyı elde etmeye dair komutlar ya da özel düzlemlerle özel eğriler oluşturma komutları olduğu için aktif durumda. Örneğin e, hacim oluşturma komutunu çalıştırıp üzerine doğrudan sketch'imi hazırlayıp çıktıktan sonra direkt aktif olarak e, katı modeli elde edeceğim extrude komutuyla. Diğer komutlar aktif ondan sonra olacaktır. Örneğin artık bu model üzerinde delik işlemi ya da boşaltma işlemleri ya da pah kırma işlemleri gibi işlemleri yapabilirim. Model hazır, buna hazır. İşte pah kırabilirim. İşte şu köşeye bir pah kırmak istiyorum gibi. Yani artık kullanılabilir durumda. O yüzden buradaki komutlar artık aktif olmuştur. Biz başlangıçta katı model elde etme komutlarını irdeleyeceğiz. Bunların temelinde de dört tane ana komutumuz var. Hacim oluşturma komutlarına dair. Burada beş tane var ama beşincisi gerekirse irdeleyebiliriz. Çünkü dördü gayet yeterli oluyor. Prizmatik parçalar, silindirik parçalar, eğrisel yörüngeye sahip parçalar ve farklı kesitlere sahip parçalar oluşturmak için kullandığım dört tane ana komutumuz var.
Bunları sırayla kullanacağız. Şöyle söylemeye çalışayım. Neden tek bir e, komut değil katı oluşturmaya dört farklı komut? Sebebini şöyle izah edeyim. Şimdi bizim parçalarımızı dört ana sınıfa ayırırız. Birincisi prizmatik parçalar. Yani şurada görmüş olduğunuz yedi sekiz tane parçanın hepsi prizmatik yapıya sahip parçalardır. Kolay bir şekilde sketch'i hazırlar, istediğiniz hacmi verirsiniz. Bu tür prizmatik parça elde edebilmek için kullandığımız komutumuz extrude komutu. İkinci komutumuz revolve, yani bir kesiti bir eksenin etrafında döndürerek hacim elde etme komutlarımız. Bunlar da silindirik tarzdaki parçalar. Örneğin buradaki şekillerde gördüğünüz gibi hani bir ekseni ve bir yarı kesiti çizerek kolayca bu eksenin etrafında döndürüp üç boyutlu modelimizi elde edebiliriz. Veya burada olduğu gibi yarım kesiti ve ekseni çizersiniz. Programa sadece kaç derece döndürmesi gerektiğini söyleyerek silindirik parçanızı kolayca elde edersiniz. üç numaralı komutumuz Sweep Boss Base. Belli bir yörünge kesite sahip parçaların elde edilmesinde kullandığımız komutumuz. Onu da şöyle izah edebiliriz. Bakın buradaki kanca, işte buradaki allen anahtarı ya da buradaki kupilya ya da buradaki yaylar gibi. Yani herhangi bir prizmatik ya da silindirik yapıya sahip olmayan parçalar. Yörüngem mevcut ve kesitim belli. O zaman kolayca bu e, tür parçaları üç, üç numaralı komutumla elde edebiliyorum. dört numaralı komutum Loft Boss Base. Farklı kesitlere sahip parçaları elde etmekte kullanıyoruz. Bunun için de şurada göreceğiniz parçalar açıklayıcı olacaktır. Örneğin bir pervane, yani belirli aralıklarda pervane dedim pardon, bir kanat mesela, belirli uzaklıklardaki kesitlerin birleştirilmesiyle katı modelin elde edilmesi gerekiyor. Veya bir tornavida ucunun işte farklı kesitlere sahip olduğunu biliyorum. Farklı dikdörtgenler ve daireden dikdörtgene geçiş gibi ya da işte şunun gibi şişe, vazo ya da herhangi bir ürün ambalajı gibi parçaları elde etmekte ilk üç komutun işe yaramayacağını zaten tahmin edebiliyorsunuzdur. Haliyle dört cins parçayı elde edebilmek için dört farklı komuta ihtiyacım var. Burada sweep ve loft komutları birden fazla sketch kullanıyorlar. Birden fazla sketch'e ihtiyaç duyuyorlar. Örneğin sweep, hani yayı hatırlayın lütfen. Bir kesi e, şeyi, profili, yani yayın örneğin tel çapını gösterir, tel kesitini gösterir. Bir kesite ihtiyacım var.
Bir de yörüngeyi ifade eden ikinci bir sketch'e ihtiyacım var. İki farklı sketch'le kullanmam gereken bir komut. Loft da yine aynı şekilde aynı düzlemde olmayan birden fazla kesite ihtiyacı olacaktır. Örneğin taban dikdörtgen biraz daha farklı bir düzlemde, işte biraz daha yukarıda, biraz daha açılı duran, her neyse ihtiyaca göre aynı düzlemde olmayan birden fazla sketch'e ihtiyaç duyan iki tane farklı komuttur. Bizim çalışmalarımızda, yani bitmiş montajı, herhangi bir montajı gözünüzün önüne getirecek olursanız, mekanik bir montaj üzerindeki parçaların e, rahatlıkla söyleyebilirim ki yani ortalama olarak, yani ortalama bir mekanizmadan bahsediyorum. Ortalama bir mekanizmada prizmatik parçaların e, tüm parçalar içerisindeki oranı yüzde elliden aşağı pek düşmez. Yani gövdeyi düşünecek olursanız en azından tüm parçaların içerisindeki oran yüzde ellinin altına düşmez. E, silindirik parçalar, işte miller, dişliler gibi silindirik parçalar da yüzde yirmi beşin otuzun altına pek düşmez. Etti yüzde yetmiş beş seksen. Geri kalan yüzde on ile yirmi arasındaki parçalar da e, işte daha çok prizmatik ve silindirik olmayan tarzda şu diğer sweep ve loft'un alanına giren cinsten parçalar oluyor. Bu bizi bir yere götürüyor. Biz yapacağımız mekanizmalarda, programla mekanizma çizimlerinde elde edeceğimiz parçaların en az yüzde elli altmışını extrude kod, extrude boss komutu kullanarak elde edeceğiz. Parçalarımızın yaklaşık yüzde otuzunu revolve komutuyla elde edeceğiz. yüzde on ile yirmi arasında, biraz abartılı aslında, on yirmiyi bile bulmuyor. yüzde beş ile on beş arasında genellikle sweep ve loft'la elde edilmiş parçalardan oluşan mekanizmalar yapmaya çalışacağız. Öyleyse bizim programda e, bu dört komuta hakim olmamız gerektiği gibi yoğun kullanımlarımız extrude ve revolve komutlarında odaklanmakta. E, dolayısıyla en çok bu iki komutu kullanacağımız için bu iki komut üzerinde yoğunluklu olarak duracağımızı söylemem gerekiyor. Extrude, yani daha doğrusu feature işlemlerine Extrude Boss Base komutuyla başlayacağız. Extrude Boss Base, Revolve, Sweep ya da Loft hangisinde, hangisiyle katı modeli elde ediyor, etmek istiyor olursanız olun, başta bilmeniz gereken, dikkat etmeniz gereken bazı konular var. Özellikle yeni kullanıcıların çok sıkıntı yaşadıkları Sketch'ten Feature'a geçiş aşamasında birçok sıkıntıyla karşılaşıyor programı ilk kez kullanan arkadaşlarım. Bu sıkıntılara dair bir sonraki videoda o sıkıntıları nereden kaynaklandığını, neden kaynaklandığını ve üstesinden nasıl geleceğinizi kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Arkasından da artık extrude işlemleriyle katı modeller elde etmeye başlayacağız.